Bir kere öncelikle kıymayı kasaptan alacaksın. Marketten de çektirebilirsin ama ben kasabı tercih ediyorum. Niye biliyor musun? Eski kasapların kapısında böyle boncuklar var ya, onları aralamaya ve çıkardıkları seslere bayılıyorum. Neyse, ana konudan sapmayalım. Böyle biraz ekmek içi, biraz karabiber, çok az da tuz alıp kıymayı yoğurmaya başlıyoruz. Bak bak bak, yandaki teyze nasıl dinliyor? Yanlış bir şey desem hemen müdahale edecek oradan. Teyze bugün sana uğraşacak olan çıkmaz buradan. Çünkü ben mükemmel köfte yaparım. Neyse işte bak, hatta geçen gün evde köfte yoğuruyorum. Ding dong. Ne oldu? Kapı çaldı. Kim geldi? Keçi Necmi. Hem de elinde bir kutuyla. İşte geldi böyle bir havalar bir havalar. Neymiş efendim? Ayakkabısından ışık çıkıyormuş. Aslanım dedim. Sen kime hava atıyorsun? Benim 4 yaşından beri ışıklı ayakkabım var deyince Keçi Necmi'nin yüzü düştü birden. Dedim sen misin? Gittim içeriden buldum ayakkabıyı geldim. Bir baktım ne göreyim? Necmi ortalıkta yok. Sonra ben de madem ışıklı ayakkabımı çıkarmışım o kadar, gidip biraz mahallede turlayayım dedim. Sonra bakkalın önünde ışıklı dans şovu yapmaya başladım. Ayaklarım büyüleyici bir şekilde ışıklar çıkarıyor. Bakkal bir anda etkilendi. Müşterileri unuttu, bana öyle baka kaldı. Sonra böyle müşterilerin hepsi dışarı çıktı ve benim etrafıma toplandılar. Bir bağırış çağırış görmen lazım. Herkesin gözü böyle kamaştı. Fakat o da ne? O da ne? O da ne? Meğerse, meğerse müşteriler bana değil arkamda duran Keçi Necmi'ye bakıyorlarmış. Keçi Necmi gitmiş ve ışıklı mont almış. Evet doğru duydunuz. Işıklı mont. Arkadaşlar inanamadım. O sinirle eve doğru koştum. Artık nasıl sinirlenmişsem yolda iki büyük İskender yemişim. Gözüm kararmış o derece. Sonra eve girdim, internetin başına geçtim. Acaba ışıklı mont diye bir şey var mı? Yoksa Keçi Necmi bunu kendi mi yaptı diye araştırmaya başladım. O sırada ne göreyim? İnternetteki bir habere göre en sevdiğim oyun olan Uzaylı Avcısı Profesör 4 çıkıyor. Hemen ön sipariş vermek üzere. Yeter! Oh! Oh! Buradan taksiye binsem Remzilerin evine en az 150 lira tutar. Ne kadar tuttu taksici bey?
150 lira.
Doğru tahmin etmişim. Al.
Nerede kalmıştım? Ha işte baktım sonra bu ışıklı montlar.
Yeter Necati, yeter!
Oho!
Yalvarırım sus!
Necati, sinirlerim gerildi, suratım şişti. Senin sesinden geceleri uyuyamıyorum.
Ödevlerim birbirine karıştı. Kimya ödevini yaparken flüt çaldım. Müzik ödevini bitirmişim farkında olmadan.
Oyun oynarken kaldığım yeri kaydetmeyi unutup en baştan başladım. Lütfen sus artık Necati abi.
<gasps> Madem öyle bundan sonra asla ama asla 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 konuşmayacağım. 1, 2, 3 tıp. Dışımdan konuşmasam da içimden düşünebilirim. Sonuçta iç sesime kimse karışamaz. Hem böyle yankılı yankılı daha güzel. Yankı, yankı. Uuu, evet, iç sesler yankılı oluyor. Neyse, acaba neden bu kadar çok konuşuyorum? Bunun bir çözümü olmalı. Feridun abinin saçı da ne garip değil mi? Bak bak, kesin peruk bu.
Hayır değil.
Benim iç sesime Feridun abi nasıl girdi?
Ben de bilmiyorum Necati. Galiba yanlışlıkla bir şeylerin ayarlarıyla oynadım.
Çık benim hattımdan, korkutma beni. Çıktın mı? Oh, çıktı galiba.
Buradayım hala.
Vay!
Nasıl çıkacağım bu iç sesten bilemiyorum Necati.
Kontrol alt dilik yapacaksın.
Tamam, deniyorum.
Ha, bu sefer çıktı galiba. Bu ne? İç sesiniz sizi rahat bırakmıyor mu? Problemlerinizden ötürü çok mu konuşuyorsunuz? Bize gelin. Ücretsiz seanslarımızla rahatlayın. İşte bu. Tam aradığım şey bu.
Aynen aynen. Kesin git buna.
Ha, sen burada mısın hala?
Bu kadar hamburgeri neden aldın baba?
Necati'nin üzerine fazla gittik galiba oğlum. Bu hamburger dağıyla gönlünü alalım bari.
Necati abi evde değil galiba.
Dur bakayım. Necati evine sesli güvenlik sistemi taktırmıştı. Şuna bir basalım bakalım.
Giriş yapmak için lömpence dilinde lütfen deyin.
Lömpence ha? Neydi?
Lef lef.
Doğru bildiniz. Giriş onaylandı.
Şakir sen bir gir bakayım içeri. Ben bunlarla giremem şimdi.
Tamam.
Beklerken size lömpence bir türkü açmamı ister misiniz?
Hayır.
Açayım açayım. Lömpere, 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 lö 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 lömpere, lömpere, lömpere.
Yeter. İstemiyorum türkü.
Baba bak ne buldum. Bir seminer broşürü. Necati abi buraya gitmiş olmalı.
Eyvah! Yine nelerin peşinde bu adam. Yürü oğlum, yürü gidelim bakalım. Neymiş bu seminer?
Şimdi de sizlere lömpence bir metal parçası söyleyeceğim. Lömpe, lömpe, lömpence.
Merak etmeyin arkadaşlar. Burada bütün sorunlarınızı çözeceğiz. Örneğin sıkıntıdan ötürü çok mu yemek yiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ya da canınız sıkkın olduğu için çok mu konuşuyorsunuz?
Evet.
Yine evet.
Aşırı üşengeç misiniz?
Evet.
Aşırı evet.
Öyleyse tam olarak doğru yere geldiniz.
Evet. Yok, bu fazla oldu.
Yarın sabah bütün bu sorunlarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Şimdi odalarınıza çekilin ve istirahat edin.
Tamam.
Feridun, senin ne işin var burada?
Ah Necati, benim de içsel sorunlarım varmış. Onları çözmeye geldim.
Git uzakta çöz sorunlarını. Dinlenmeye geldim buraya. Seninle uğraşamam. Hayret bir şey arkadaşım. Kafamın içinde bile rahat yok. Feridun. Ha, gitmiş.
<laughs> Şapşallar dertlerinden kurtulacaklarına nasıl da inanıyorlar.
Hele o koca kulaklı filin kararlı bakışlarını gördün mü? Tam bir şapşal. Neyse, yarın sabah hepsini hipnotize edeceğim ve yanımızdaki madeni kazdırıp bizler için altın çıkarmalarını sağlayacağım.
<laughs> Böyle saflar olduğu sürece çok zengin olacağız abi.
Şimdi yarın kullanacağımız özel parfümü hazırlayacağım. <laughs> Biraz şundan, oh, biraz bundan. <laughs> Güzelce karıştıralım. <laughs>
Duydun mu baba olanları? Yarın herkesi hipnotize edeceklermiş.
Hadi hadi hemen gidip Necati'yi uyarmalıyız.
Hadi herkese iyi geceler.
Ben en üstte yatacağım.
Hayır ben.
Hayda arkadaşım, en ağırımız sensin. En üstte ne işin var?
Neyse bırak bırak. Yat işte aşağı.
Sonuçta en kötü ne olabilir ki? Üstümüze düşecek hali yok herhalde.
Pişt, pişt, Necati. Necati. O ne? Ne yazıyor? Tesisatçı Halil Usta. Bu nedir? Hı? Pardon, yanlış karttı. Ben artık kimseyle konuşmuyorum. Gidin buradan.
Necati abi bırak şimdi bu sessizlik yeminini. Bizi dinlemelisin. Hocalarınız sizi kandırıyor. Yarın hepinizi hipnotize edecekler.
Arkadaşım burada uyumaya çalışıyoruz. Gider misiniz?
Erken kalkacağız. Hadi, hadi gidin buradan.
Evet zaten zor haldeyim. Bir de sizi mi dinleyeceğim? Aa belim.
Necati, Necati bize inanmalısın.
Durun. Aa, durun.
<laughs> Şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, şu güzel kokumuzu da sıkalım. Ferah ferah dersimize başlayalım. <laughs> Oh.
Değişik bir koku bu. Bayağı ilginç. Değişik bir koku bu.
Oy. Oy.
Tamam abi, bunlar hipnotize oldu. <laughs>
Evet çocuklar, şimdi size dediklerimi harfiyen yapacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Öyleyse herkes yanında duran küreyi alsın ve yandaki madene gidip yeri kazmaya başlasın. Ta ki altınları çıkartana kadar da kimse durmasın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
<laughs> Gelsin altınlar.
Oğlum nasıl durduracağız bu kadar hipnoz olmuş adamı?
Mirket abiyi arıyorum. O bize yardım edebilir.
Şakir şu anda müsait değilim. Feride ve kayınpederlerle beraber tatildeyim.
Necati abiyi parfümle hipnotize ettiler. Bize yardım etmelisin.
Mirket, ne yapıyorsun? Babamlar sucuk ekmek yemeye gidelim diyorlar. Sen kimle konuşuyorsun?
<laughs> Geliyorum Feride. Şakir, Şakir bana parfüme koydukları malzemeleri söylemen lazım. Mesaj at. Umarım bakabilirim.
Tamam Mirket abi. Öğrenip atacağım hemen mesajı.
Hadi damat, kolaysa yakala beni. <laughs>
Şimdi görürsün sen kayınpeder. İyi ki yanıma roket yakıtlı ekipmanlarımı getirmişim.
Bulana kadar durmuyoruz. Bulun o hadi.
Hadi kazalım. Hadi.
O altınları bulmalıyım.
Durmayalım.
O altınları bulmalıyım.
Tuttum. Necati! Lütfen kendine gel. Sizi kandırıyorlar.
Baba bu işe yaramayacak. Çok büyük bir gücün etkisindeler.
Neler oluyor orada? Siz de kimsiniz?
Eyvah geldiler. Bizim planımızı engellemeye çalışıyorlar abi.
Bütün öğrenciler, herkes kazmayı bıraksın ve şu iki oyun bozanı yakalasın. Çabuk!
Baba bize doğru geliyorlar. Kaç!
Hadi yakalayalım.
Eyvah! Tünel bitiyor burada.
Kapana kısıldık. Mirket abi bir çözüm bulmazsa asla kurtulamayacağız.
Şakir malzemeleri mesaj attı ama hala panzehiri bulamadım. Ne olabilir acaba?
Çok az kaldı. Sucuk ekmek standına önce ben varacağım.
Buna izin vermeyeceğim. Yuhuu!
Aa, gitti sucuk ekmekler.
Zaten bir keyfimiz vardı.
Zaten bir keyfimiz vardı.
Aferin sana. O da gitti.
O da gitti.
Aferin damat. Sandığımdan hızlı çıktın. Beni de siyah boyamasaydın iyiydi. Her tarafım is oldu.
Babamı temizlesene Mirket. Ne hale getirmişsin adamcağızı?
Ha? Evet temizleyeyim. Al bakalım kayınbaba.
Oo, iyi oldu. Sağ ol evlat. Yüzüm gözüm açıldı. Kendime geldim.
Kendine geldin tabii. Ha? Kendine geldim demek. Ha! Alo! Şakir! Alo!
Alo Mirket abi.
Bir kova su dökün.
Ne? Ne diyorsun?
Bir kova su atarak kendilerine gelmelerini sağlayabilirsiniz. Hemen dediğimi yapın.
Umarım işe yarar. Baba kap şu kovayı. Yıkayalım şunları.
Tamam oğlum.
Biz ne yapıyoruz bu madende?
Ne işimiz var bu madende?
Çok garip hissediyorum.
İşe yaradı.
Aa, ne oldu bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Oley! Necati geri geldin. Sana söylendiğimiz için bizi affet. Bundan sonra hep konuş. Hiç susma, tamam mı?
Öyle mi? Yeter ki siz isteyin. Ben hiç susmam.
Arkadaşlar sizi bu dolandırıcılar kandırdı.
Çabuk gelin buraya, kaçmayın.
Kandırdılar mı?
Gelin bakayım buraya.
Çabuk.
Eyvah!
Yakalayın hadi.
Kaç evladım kaç!
Yakalayın şunları.
Bana bir şeyler oluyor.
Bana da.
Nasıl da kaçtılar gördünüz mü? Tam bir korkak tavuksunuz ikiniz de. Korkak bir tavuk.
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Gıt gıdak. Gıdak. Gıt gıdak. Gıt gıdak.